Arkadaşlar, ben Erdo King. Bugün sizlerle birlikte bahsettiğim o Minecraft sunucusunu açtım. Bayağıdır neden Minecraft atmıyorsun diye soracak olursanız da çünkü sunucuyu kuramadım. Ve biz hiç ağacın olmadığı bir yerde spamlandık ama çok güzel bir yer. Arkadaşlar şimdi neden bu sunucuyu kurmak için çok uğraştık? Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Tabii yanımda e, ekipleydik. Ekiple birlikte arkadaşlar böyle şimdi evler var, tamam mı? Evlerin içinden böyle loot çıkıyor. Dışarıda evler var, loot çıkıyor. Loot çıkınca da böyle çok güzel itemlar verebiliyor. Mesela büyülü elmas kılıç, büyülü netherite set, büyülü elmas set, büyülü demir set de neden ben böyle e, hiç ağacın olmadığı bir yerde spamlandım? Neyse sorgulamayacağım. Boş ver. Boş ver. Şurada kömür var. Kömürleri alacağız biz birazdan. Şuradaki hemen bir ağaçları kıralım ya. Sonunda Minecraft'a başladık biliyor musunuz? Ben de bayağıdır Minecraft'a girmiyordum. Bana iyi gelecek. Hop. Uf, güzel bir yer ama onlar çok işte o sıkıntı. Şuradaki tavukları ondan sonra koyunları hemen bir öldürelim. Çünkü yemek ihtiyacımızı karşılasınlar. Sonra yemek yok diye ağlıyoruz madenlerde. Ağlamak istemiyorum. Gel buraya, gel buraya. Siyah, gel buraya. Oh, hop, boom. Patlatırlar kafasına. Şunların hepsini bir keseyim ben. Hop. Şu yavru kalsın. Yavru dışında hepsi. Sen gel bakayım bir. Anneni öldürmeyeceğim. Şu büyüsün onu da keseceğim. Büyümesini bekliyorum. Gel buraya. Sonunda öldü. Beyaz hali. Oğlum ben neden bunları aldım ki? Kırdım hepsini. Git envanterde yer kaplamasın. Gel buraya. Gel buraya. Hmm. Gel buraya. Lan kaçma. Aa, orada odun varmış bakın. Daha yeni görüyorum ya. Orada orman varmış. Neyse. Ya salam mı ya? Nasıl görmedik lan onu?
Gel buraya. Bir şey bana doğru koşuyor gibi hissediyorum ama. İnşallah bu seride hiç Warden'a denk gelmeyiz. Ama kesmek de istiyorum Warden'ı. Hiç ben Warden görmedim biliyor musunuz? Ben bu bir on dokuzda gelen sürümde hiç Warden göremedim. Ciddiyim bak. YouTube'da videolarda gördüm tek. Şimdi şuradan o ağaçlar kıralım. Hmm, şunların hepsini bir indirelim. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Şunların hepsini bir kıralım ya. Odun lazım, odun. Etrafta hiç yok odun. Aa arkadaşlar size bakın odun şarkısı yazdım. Odundur onun adı. Odun, odun. Odun, odun. Odunu kırarsın. Minecraft'ta odun elde edersin. Odun elde ettikten sonra gider taş kazmaya geç. Aa, taş. Taş, aa, odun tahta yaparsın. Tahta, taht diyemedim neyse. Çok boş yaptım. Neyse hadi boş ver ya. Arkadaşlar ha, e, abone ve like istemeyi unuttum. Hala kanalıma abone değilseniz bir abonenizi bir like'ınızı alırım. Ve kanalımı desteklerseniz de çok mutlu olurum. E, bildiğiniz üzere iki yüz abonede size AirPods veriyorum. Vermezsen şerefsiz. Vermezsem şerefsizim. Vereceğim çünkü. Ama şöyle bir yerin altına kazalım. Taş kazalım. Taş taş. Belki bu bölümü yer altında geliştireceğiz. Dur. Ha şuradan kazabiliriz. Gece mi oluyor lan? Olmuyor ama ben öyle hissettim. Nedense gece oluyor gibi hissettim ama olmuyor. Ya bize torç lazım ya. Şu anda biliyorum hiçbir şey göremiyorsunuz ama ben de hiçbir şey göremiyorum. Farkındayım. Yine mi toprak be? Değil mi şu topraklardan? Aga hiçbir şey görmüyorum ki ya.
Şurada bizim çıkış var herhalde. Bakalım kaç tane olmuş. Aa, dokuz tanecik mi olmuş daha? Oo, kır da kır. Biz nereye kırıyoruz? Şuraları kıralım işte ya. Neyse. Kaç tane olmuş? On sekiz. O zaman çıkalım. Nerede toprak? Toprağı ver. Oraya taş koymayacağım. Taş şu anda bizim için değerli değil de işte değerli sayılır. Taş balta, taş kazma, taş kılıç. Tamam, taş e, setimizi dizdik. Hmm, şimdi şöyle. Aa, şeyde fırına yetecek kadar taşımız var mı? Var. Ha, bir fırın. Ha, bir de şey yapabilir miyiz? Yatak yapalım. Oo, vay koyun gelmiş. Şöyle bir tane headshot geçireceğim. Bir tane kritik, oh. Bir tane kritik vurdum. Bir tane de normal vurdum. G G'dir koyun. O zaman e, kömür kazalım. Hani o suyun altındaki vardı ya, onu kazalım. Ya da boş ver onu ya. Ama suyun altında kömür mü vardı? Var mıydı lan? Ben ben ne diyorum ya? Ben sudan yüzerek mi geldim buraya? Ha, şurada bir yerde kömür vardı. İleride bir yerde bir mağara var. Oraya gideceğiz. Neyse, kömürü boş ver. Zaten o mağarada fazlasıyla vardır. Oo, çok da acıktık lan. Ay. Çok acıktık. Hayır. Az kalsın ölüyorum sandım lan, ölmüyormuşum. Ya yine demir hasarı aldık. Neyse. Şurada kömür varmış. Kömürleri hemen toplayalım. Şöyle bir maden yapalım biraz. Devam edeceğiz sonra. Gerçi maden yaptıktan sonra bitiririm herhalde de videoyu. Şu demirleri falan hep, hepsini alalım. Videoyu bitirelim. Hop şöyle. Karşına. Bakayım. İki tane demirimiz var. Bir tane kılıç yapabiliriz ancak. Neyse, ben burada videoyu bitireyim. Sonlandırayım. Arkadaşlar, eğer bu tarzda videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bye bye.